Evet, sanırım bu da bunun parçası.
Ah,
Bunu da böyle koydum. Hey beyler, sizin neyiniz var? Canan, biz çok sıkıldık.
Sadece şu üç tane pompayı bulmam bile bir saat sürdü Canan.
E ne yapayım, bütün parçalar karışmış. Hmm, tamam şöyle yapalım. Siz böyle oflayıp puflayacağınıza hadi çıkın dışarı, donatları ben hazırlarım.
Gerçekten mi?
Evet.
Bir şeye ihtiyacın olursa seslen bana.
Evet, donat yapmak için acaba hangi pompa benim için uygun deneyeceğim. Bu tırtıklı. Ay, ah. Aa, bu ikili. Aa, işte bu dümdüz. İşte donatlar pişmek için hazır. Tavayı ocağa koyalım. Ve yağ. Altını açıp kızdıralım. Pişen donatları tavadan alabilmek için bana buradan... Hmm. Bunlar işimi görür. Ve bu. Deneyelim. Aa, bunu da çok kolay alamadım. Bu değil. Oo, elim yandı diyelim. Hı hı, bu da değil. İşte bu. Et çatalı. Hadi pişsin.
Amca çekilsen kocaman adamsın, hala kayma peşindesin.
E ne var yani? Ben de seviyorum kaymayı. Ne var parkta oynayacağım? Çocukluğumu hatırlıyorum. Hoppa. Aha nasıl da hatırladım.
Of amca çekil hadi kayacağım.
Oho, renkli renkli toplar. Oh. Üf, tamam tamam Şakir. Ben gideyim şurada sallanayım bari. Hop. Bir, iki, üç. Hoppa. Oh be. Ah.
Ya Necati amca ben de sallanacaktım.
Ee, sen de oyun bozanlık yapıyorsun.
Ha? Ben oynayacak başka bir şey buldum.
Hı? Ah.
Necati amca hadi gel bak ne güzel bir şey yaptım. Buraya tırmanalım, en yükseğe çıkalım.
Ee, hiç benim halim yok evlat, sen kendin oyna.
Hı, peki. Hop. Hop. Necati amca bak en yukarıdayım. Aa! Necati amca!
Ah, bu çocuklar niye oynarken bağırır anlamam.
Necati amca!
Hı? Galiba acil bir durum var. Geldim Şakir. Geldim yavrum. Hı? Ana içine düşmüşsün ya.
Necati amca!
Dur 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 seni oradan çıkarmanın bir yolunu bulacağım. Dur bekle, geliyorum hemen.
Hı, bu da pişti. Bunu da böyle koyalım.
Canan! Canan! Canan!
Ha, Necati amca?
<laughs> Canan! Canan!
Ne oldu Necati amca?
Ee, e, Şakir! Şakir düştü. Kuyuya düştü.
İyi de bizde kuyu yok ki.
Ee, düştü işte. İp, ip lazım.
E, tamam tamam gel gel göstereyim.
Gel gel işte bak. Hop! Hop! <laughs> Şakir bunun içinde.
İyi ama bunu neden yaptınız?
Bilmem.
Şakir iyi misin? İyiyim. Bir yerin acıyor mu? Hayır, sadece buradan çıkmak istiyorum. Tamam bekle.
İp lazım ip.
İpe gerek yok amca. Şunu çekelim. Dur dur dur.
Çekil bakalım oradan evlat. Hah, şimdi çıkabilirsin.
Ah, teşekkür ederim. Herkes iyi değil mi?
Evet.
Evet kardeşim.
Donatlar hazır mı?
Evet hazır ama daha henüz kırmızıyı pişirmedim. Peki kardeşim tadına bakabilir miyiz? Bakın bakalım. Mavi benim rengim.
Mor da benim rengim, hem de daha büyük. Ellerine sağlık Canan. Bunlar çok güzel olmuş.
Kesinlikle.